E, fetva aramak için, işte fetva bulmak için, e, dünyamız daha iyi olsun ama ahiretimizden, dinimizden bir kısım şeyleri terk edebiliriz. Allah gafurdur, rahimdir e, şeyiyle birlikte hareket ettik ama halbuki hakikat şudur ki Cenab-ı Hak buyurur ki وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. O çok aldatan şeytan sizi benle aldatmasın diyor. Hicr suresinde ne diyor Cenab-ı Hak? Nebbi ibadi enni enel gafurur rahim. Evet diyor, kullarıma haber ver. Ben gafur ve rahimim. Son derece bağışlarım, mağfiret sahibiyim, merhamet sahibiyim. Ama ayet bununla bitmiyor kıymetli müminler. Cenab-ı Hak bu ayetin devamında diyor ki ve enne azâbî huvel azâbul elim. Benim azabım da diyor elim olan bir azaptır. Elim azap nedir? Elim azap bugün elem verici, acı verici azap olarak tercüme ediliyor ama bir başka anlamıyla şudur. Elim lazım bir kelimedir. Elem duyan demektir. Yani Cenab-ı Hak azabını bize anlatırken öyle bir azabım var ki diyor, kendi kendinden bile acı duyuyor. Kendi kendinden bile elem duyuyor. Bir ateş düşün, içine düşene azap etmesi, elem vermesi nerede kalmış? Kendi kendinden bile elem ve azap, acı duyan bir ateş içine düşeni ne yapar? Onun için Allah Teala sadece mağfiretini haber vermiyor, rahmetini haber vermiyor, azabını da haber veriyor.